Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün yine sizi çok ilgilendiren bir konu hakkında konuşacağız. Oyunculuk eğitimi hakkında konuşacağız. Ee, birlikte değerlendirmeler yapacağız. Ee, birçok oyuncu adayı ortak bir soruyu dile getiriyorlar. Hocam oyuncu olmayı çok istiyorum. Ee, bu anlamda e, temel oyunculuk eğitimini öneriyorlar. Temel oyunculuk eğitimi nedir? Ee, bunu bize anlatır mısınız? Evet arkadaşlar, e, temel oyunculuk eğitimi aslında e, profesyonel anlamda e, ya da ciddi bir hobi anlamında e, oyunculuk yapmak isteyen herkesin alması gereken bir eğitim. E, normalde dünyadaki bütün konservatuar tiyatro bölümlerinde e, temel oyunculuk eğitimi veriliyor. Fakat bununla ilgili maalesef yanlış bir algı var. Diyorlar ki e, hocam e, ben tiyatro ile ilgili eğitim almak istemiyorum. Kamera önü oyunculuk eğitimi almak istiyorum diyorlar. Fakat aslında kamera önü oyunculuk diye ayrı bir oyunculuk eğitimi yok. Sadece kamera önü oyunculukla ilgili teknik farklar var. O da hani sette çekim yapıldığı için kamerayla ilgili, ışıkla ilgili, sesle ilgili, oradaki oyunculuğunuzla ilgili teknik farklar var. E, fakat e, kamera önü oyunculuk da yapsanız, yani bir dizi film ya da sinema filmde de oynasanız, bir reklamda da oynasanız, dijital bir alanda da oynasanız ya da bir tiyatro sahnesinde de oynasanız her koşulda temel oyunculuk eğitimi almanız şart. Peki temel oyunculuk eğitimi nedir? E, bunun başlıkları nelerdir? Ee, öncelikle e, iyi bir oyuncu adayının iyi bir diksiyon eğitimi alması gerekiyor. Diksiyon nedir? Diksiyon güzel konuşma anlamına geliyor. Yani bütün sesli ve sessiz harfleri çok doğru ve gerektiği ölçüde vurgulamanız ve telaffuz etmesini öğrenmeniz gerekiyor. E, bu anlamda e, bizim için e, bir oyuncunun e, Türkçeyi çok doğru ve düzgün konuşmasını e, becermesi gerekiyor. Gerekirse bununla ilgili iyi bir konuşma eğitimi alması gerekiyor. E, bundan başka e, iyi bir oyuncu adayının mutlaka e, çok iyi bir ses nefes eğitimi alması gerekiyor. Çünkü oyuncu adayı Bir karaktere bütün o sesiyle hayat veren kişidir. Ve ses ifadedeki en güçlü temel başlıklardan bir tanesi. Ve tabii ki nefesimizle bu sesi oluşturuyoruz. Ve nefesimizle o sesle birlikte o karakteri canlandırıyoruz ve inandırıcı olmasını sağlıyoruz. Bu yüzden de e, diyaframın ne olduğunu öğrenmeniz gerekiyor. Nasıl kullanmanız gerektiğini öğrenmeniz gerekiyor. Ve yarın bir gün e, herhangi bir sahnede bir oyunculuk performansı sergilerken sesinizi ve nefesinizi çok iyi kullanmasını bilmeniz gerekiyor. Bundan başka e, hangi başlıklar var? E, beden dili. E, biliyorsunuz ki beden dili e, normalde sözcüklerden, repliklerden ya da kullandığınız sesten, nefesten çok daha etkili bir iletişim aracı. Yani oyuncunun kendisini en çok ifade etmesi gereken alan beden dili. Ve beden dili olarak e, vücudumuz bizim enstrümanımız olduğu için e, her anlamda vücudumuzu çok iyi kullanmasını öğrenmemiz gerekiyor. E, bunun için yapabilecek e, belli başlı eğitimler var. Bunlardan birincisi vücudunuzun çok esnek olması gerekiyor. Çok elastik bir yapıya sahip olması gerekiyor. O yüzden e, düzenli egzersizler e, gerçekleştirmelisiniz. E, normalde de konservatuarlarda da bununla ilgili dans hareket dersi zaten var. E, çünkü oyuncu su gibidir. Oynadığı karakterin bir anda kalıbını alır. O yüzden e, bütün vücudunuzu e, çok esnek bir şekilde o karakter gibi yönlendirmeniz gerekiyor. Onun gibi hareket etmeniz gerekiyor. O yüzden e, vücudunuza e, çok iyi hakim olmalısınız. E, bunun dışında e, hangi sahne olursa olsun, yani ister bir dizi, film, e, sinema filmi, set ortamı olsun, ister bir tiyatro sahnesi olsun, ne olursa olsun e, bir yandan da çok iyi bir kondisyona sahip olmanız gerekiyor. Ve e, o bedene bu anlamda çok ihtiyaç duyacaksınız. Çünkü bazen e, saatlerce bir oyunda sahne alabilirsiniz ya da sette saatlerce çalışabilirsiniz. O beden dilinizle ilgili çok iyi bir kondisyona sahip olmanız gerekir. Bunun için ayrıca düzenli egzersiz yapmalısınız. E, gerekirse spor yapmalısınız. E, beden dilinizi çok iyi kullanmasını öğrenmelisiniz. Bundan başka tabii ki sahne duruşları var. E, sahne duruşları şu anlamda çok önemli çünkü bir oyuncu bir karaktere hayat vermek için sahneye çıktığında, bu ister kamera önü olsun, yine ister bir tiyatro sahnesi olsun, gerçekten bütün o vücudunu da ayrıca çok iyi kullanmasını öğrenmeli. Yani sahnede nasıl durulur, nasıl oturulur, nasıl kalkılır, nasıl dönülür, nasıl bakılır, Gerçekten normalde herhangi bir anlatıcı rolünde, herhangi bir karakterde, o sahnede o karakter nasıl durmalıdır? Bunun da eğitimini ayrıca almalısınız. Elinizi kolunuzu normalde ne yapacağınızı pek bilemiyorsunuz. Özellikle tecrübesiz oyuncu adayları için söylüyorum. İşte bunun da ayrıca çok iyi eğitimini almalısınız, öğrenmelisiniz. Çünkü oyuncu el kol kullanımını sahne üzerinde çok estetik bir şekilde gerçekleştirmesi gereken rol kişisidir. O yüzden sadece durmanız da yetmez. Bütün o yüz ifadeleriniz, dönüşleriniz, bakışlarınız, elinizi kolunuzu kullanmanız sizin adınıza ayrıca çok önemli olacaktır. Bundan başka e, işin yine akademik boyutunda e, tiyatro tarihini, e, tiyatrodaki oyunculuk metotlarını, e, tiyatrodaki e, o genel kültürü, o estetiği, e, o tiyatroyu, e, oyunculuğu, bu mesleği yaratan e, temel başlıkları, mesela bir mitolojiyi, eski uygarlıkları, eski dönemdeki sahneleri çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bu da bilgi anlamında size çok zengin bir perspektif kazandıracaktır. Çünkü bir oyuncu adayı neyi, niye yaptığını biliyorsa her zaman çok daha başarılı bir performans ortaya koyabilir. Bundan başka yine esas olarak çok samimi ve inandırıcı olmayı öğrenmelisiniz. Bunun için de yine dünyadaki bütün konservatuvarlarda ders olarak okutulan Stanislavski oyunculuk metodunu çok iyi öğrenmelisiniz. Belki günümüzde sonrasında çıkmış birçok oyunculuk metodu var ama bu işin temeli Stanislavski oyunculuk metodudur. E, ve bu metotta e, çok derin bilgiler var. Çok detaylı çalışmalar yapmanız gerekiyor. Bu metot sayesinde sonrasında bir rolün nasıl çalışıldığını öğrenmeye başlayacaksınız. Bir karakterin nasıl yaratılması gerektiğini öğrenmeye başlayacaksınız. Hayal gücünüzü geliştireceksiniz ve e, bunun yanında e, Stanislavski oyunculuk metodunu sahne üzerinde nasıl kullanmanız gerektiğini öğreneceksiniz. Bu çok zorlu bir yol. Tabii ki bununla birlikte birçok pratik çalışma e, yapmanız gerekiyor. Bunlardan başka oyuna, oyunculuğa dair yazarlarla ilgili, kurguyla ilgili, rejisörlükle ilgili aslında bütün o oyunculuğunuzu sergilediğiniz senaryolarla, tekstlerle ilgili de ciddi fikir sahibi olmanız gerekiyor. Çünkü herhangi bir rolü oynadığınızda bu da size bambaşka bir genel kültür anlamında bakış açısı kazandıracaktır. Zaten konservatuvarda bunun yanında genelde bir sınıf ortamında eğitim veriliyor. Böylelikle Kendinize dışarıdan bakmayı öğreniyorsunuz. Eleştirel bir bakış açısının nasıl olması gerektiğini anlıyorsunuz. Nasıl eleştiri yapılması gerektiğini öğreniyorsunuz. E, neyin yanlış, neyin doğru olduğunu daha iyi gözlem yaparak öğrenmeye başlıyorsunuz. E, bu kısmı da e, temel oyunculuk eğitiminin en önemli parçalarından biri. E, buna benzer ve bununla birlikte birçok e, egzersizler de düzenli olarak yapmanız gerekecektir bir rol çalışmak adına. E, ama e, tabii ki bütün e, özel e, oyunculuk eğitimi okullarında vazgeçilmez olan ana eğitim sahne dersidir. E, temel oyunculuk eğitiminde e, oyuncu adayı bu temel başlıkların eğitimini iyice aldıktan sonra, yani yavaş yavaş e, artık içselleştirmeye başladıktan sonra bu işi çok iyi bilen e, hocalar sayesinde e, çok daha e, bilgiyle e, pratiğin birleştiği bir eğitim almaya başlar. Çünkü biliyorsunuz bir şey öğrenmek sadece yeterli değil, bunu pratikte uygulayarak öğrenmeniz daha önemli. Çünkü o zaman hayatınız boyunca yapacağınız bütün oyunculukla ilgili performanslarda bu bilgileri çok daha sağlıklı ve iyi bir şekilde kullanabilirsiniz. İşte hocalar da sahne derslerinde birçok oyun çalışmasında, birçok farklı karakter çalışmasında, birçok farklı sahne çalışmasında size bütün bu detayları sabırla öğretmeye çalışıyorlar. Yeri geliyor hocalardan öğrendiğiniz veya o anlık öğrendiğinizi zannettiğiniz birçok konuyu zaman geçtikçe, tecrübe kazandıkça çok daha iyi öğrenmeye, anlamaya başlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, eğitmeniniz olarak bugün temel oyunculuk eğitimiyle ilgili neler öğrenebileceğinize dair bu başlıkları birazcık size aktarmaya çalıştım. E, mutlaka e, oyunculuğu ciddi anlamda düşünen arkadaşlarım e, bu eğitimi e, doğru düzgün bir şekilde almayı tercih etsinler. E, öncelikli tercih her zaman olduğu gibi devlet konservatuarı tiyatro bölümü olacaktır. Ya da özel üniversitelerin tiyatro bölümü olacaktır. Ya da iyi eğitmenlerin eğitim verdiği bir atölyeden de iyi bir oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Ya da yine iyi eğitmenlerin olduğu özel bir tiyatro okulundan da iyi bir oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Ya da her zaman söylediğimiz gibi usta çırak ilişkisi içerisinde alaylı eğitim başlığı altında ustanızdan zamanla çok iyi bir oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Evet, en yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.